Hava kararınca zaten bir şey belli olmaz. Şimdi belli oluyor biraz.
Doğru.
Hem de güzel çekiyor ya bak. Ayna gibi.
Mola yerim var, ne var? Yok. Mola da değil. Yol ayrımı. 5 kilometre var parka değil.
Teknikler 109.
108 kilometre.
Yüzün altına düşürememişiz.
He.
Böyle koştur koştur araba sürüyoruz. Sırada vardır yani. 650 kilometre. 250'sini 200'ünü gitmiş olsak 250 olur mu? 250 diyelim. 400 kilometre kalıyor. Geçsen 4 saatte alırız diyor mu?
İleride kaza var diyor la bu.
Hı?
Telefon ileride kaza var diyor. Yakında diyor. Mola yeri bulursak sıkışak.
Araba bozulmuş.
Bunu mu diyor?
Olabilir. Tekerler doğru doğru. Tekerleri patlamış.
Bu herhalde. Geçti yazı.
Her şeyi de biliyor ya. <laughs>
Biliyor vallahi bizden akıllı. İleride kaza var dikkat et diyor. Yeni oldu diyor. Buradan orayı nerede görüyor? Kaza var diyor.
Camdaki şey gitti bak.
Bir şey düştü oraya. Yağmur mu düştü?
Yağmur herhalde yağmur düştü.
Yağmur düşmüştür.
Bak.
Biraz gidelim diyor. Durumuna göre bakalım.
Aydınlık, iç aydınlık. Ankara'da aydınlık var, bir de iç aydınlık var. Sayın seyirciler. Dünyanın en aydınlık kenti Ankara. Aydınlık var, yetti mi yetmedi bir de iç aydınlık var.
Haydi gözün aydın diyorlar ya.
Bulutlar gitti ya. Hava güzelleşti.
Evet, doğru doğru.
Yarın sıcak olur herhalde.
Hadi yavaş yavaş gidelim diye. Önemli olur yürek diye. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. La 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 la. Kapat gözlerini, kimse görmesin. La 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 la. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Gözlerini kimseye ümit vermesin. La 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 la. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Yalnız benim için bak yeşil yeşil. Eski dostlar, eski dostlar, eski dostlar, eski dostlar. Ne bir selam, ne bir sabah. Eski dostlar, eski dostlar. Unutulmuş birer birer. Eski dostlar, eski dostlar.
Bir ırmağın daha üstünden geçtik. Aynı ırmağa mı geçiyor? Bu başka başka mı acaba bu ırmaklar?
Başka da olabilir.
Onlara vermeyelim deve. Daha yeni verdim ona.
Ha, iyi misin sen, durumuna göre?
İyiyim iyiyim. Hanım kızlar kızlar canım kızlar kızlar. Süslenmiş düğüne gider elma yanaklı kızlar. Hanım kızlar kızlar canım kızlar kızlar. Süslenmiş düğüne gider elma yanaklı kızlar. Canı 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 işte meydanı, iyi günün dostu neredesin hani, neredesin hani? Tamam tamam. Bendim buraların şahı ağası, şahı ağası. Viran oldu gitti Harran ovası, Harran ovası. Tamam, tamam. Canı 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 işte meydanı, iyi günün dostu neredesin hani, dar günde hani? Tamam. Canı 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 işte meydanı, iyi günün dostu neredesin hani, neredesin hani? Seni veren Allah'a kurban olayım, uğrunda öleyim. Seni veren Allah'a kurban olayım, uğrunda öleyim.